<coughs> Hazırlanıyorum, hazırlanıyorum. Videoya giriş yapıyorum. Hazırlanıyorum. Ee, arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Jungle'da Diana oynuyoruz. Ee, düşük bir elo'da oynuyoruz. Platin, Zümrüt adam geçen sezon Master'mış. Böyle bir elo'da oynuyoruz şimdi. Ee, bu niye daha geç çıkıyor lan? What the fuck? Patch mi geldi? Ee, şimdi bugün Jungle'da Diana ile... Normalde Viego oynayacaktım. Full de Viego oynuyorum bu hesapta ama e, Viego banlandı. Zaten bana da jungle atmadı. A D carry sağ olsun jungle saldı. Ee, Diana ile nasıl lane, şey, oyun stomplanır, nasıl düşük elo'da maç kazanılabilir ya da düşük elo'dan nasıl çıkılabilir, artık nasıl düşünmek istiyorsanız arkadaşlar, ilk defa video çekiyorum böyle. Lütfen söylediğim şeylere takılmayın. Gerçekten hani ee, tecrübesizim şu anda bu konuda. Şimdi arkadaşlar birkaç basic'ten bahsetmek istiyorum. Çok da sıkmayacağım videoyu. Belki hani buraları kesebilirim, bilmiyorum. Ee, bahsetmek istediğim basic'ler, jungle'ı dönerken hani düşük elo'da çoğu zaman bot lane'inize doğru dönün bu arada. Hani bu tabii ki yanlış ama oyunda eğer her şeyi bilmiyorsanız, hani atıyorum işte bu lane adamın üstüne atlaması lazım ya da bu lane şunu bunu yapması lazım olarak o kadar çok şey bilmiyorsanız ee, <clears throat> ona göre oynamanız lazım. Hani daha çok bota ya ezber oynamak tabii ki mantıklı bir şey değil ama oyundaki bilginizi geliştirene kadar kısmi ezber oynamak mantıklı. Şimdi birazcık oyuna focus alalım. Talon bize invade attı. Biz de ona invade atmak zorundayız ama mid'deki adamın canı bir. Top'taki adamın canı da bir. Hemen kill'imizi aldık. Bu adam burada. Biz de buraya gidiyoruz. Base'den gelebilir. Sylas bana bakabilir ama bakmasa inşallah bakmaz yani. Duo olup olmamalarına kalmış orası. Ya normalde Talon'un base atıp top side'ına yürümesi lazım. Sylas'la Yone ile burada bana bakabilirler ama Yone'nin canı bir, base atması lazım onda. Bu tarz şeyleri orman dönerken sürekli kontrol ederseniz oyun görüşünüzü çok geliştirebilirsiniz. Ve hani küçük bir trick vereyim size. Ee, sürekli lane'lere aslında bakmak zorunda da değilsiniz benim şu anda yaptığım gibi. <clears throat> Ne yapabilirsiniz? Sağ üstte barlar var. Bakın burada mesela barlar var. Can barları. Eğer can barı azalıyorsa küçük bir matematik, trade atıyorlar. Hani ya da lane'iniz dayak yiyor. Genelde hani bu tek taraflı olmaz. Karşılıklı birbirlerine vururlar. O yüzden hani bu şekilde düşünüp ona göre bir bakabilirsiniz lane'leriniz ne halde, ne yapıyorlar diye. Top'a bir dive bakacağım. Ama ping atmıyorum çünkü hani kendi başına bir play yapmasını istemiyorum.
Şöyle bir ufak dikkatli ol play'i attım. Öldürttü kendini. Hop, o da öldü. Minyonlara. Base attık. Tempomuz var şimdi bizim. bir sıfır Talon'un önündeyiz. E, adam da kendi ormanını dönüyor. Dönsün, problem değil. E, şu build'i kasacağım. Bir tane de Oracle Lens aldık. Devam ediyoruz hayatımıza. Şimdi oyunda jungle mekanikleri tamamen e, sıraları olarak, sıra olarak, sıra sıra olarak değerlendirebilirsiniz. Adam kendi sırasında hiçbir şey yapmamayı tercih etti. Ormanını döndü sadece. Ben ne yaptım? Mid'de baktım adamın canı bir. Hani top lane'im kendi öldürtmeseydi kendini. Gidip onu da kesecektim. iki sıfır olacaktı. Şu an bir sıfır biz yeniyoruz olarak düşünebilirsiniz jungle'ı, tamam mı? Ee, ormanı dönüyorum. Mid'im gank yiyor. Bir yandan da ormanı dönüyoruz. Adamın reseti yok. Kendini çok geri düşürüyor şu anda. Trollüyor hatta oyunu. Şöyle birazcık yaklaşabiliriz buraya doğru. Birazcık da tilt olduğunu düşünüyorum. Birazcık minyonların içine yaklaşırsa bu adam trade atmak isteyecektir. Kesebiliriz aslında. Kötü oynadık buraya ama. Bunu da keseriz. Resetimiz var çünkü. Ama oynamak istemiyor bizim çocuk. Problem değil. Adamın reseti yok aslında. Buraya oynamak istiyorum ama bizim çocuk oynamak istemedi. Sıkıntı değil. Bot lane jungle'ımız çıktı. Adamın reset alması gerekiyor. Hala reset almadı. Bayağı ezik bir oyuncu çünkü galiba. Öyle demese miydik? Hemen fırsatı değerlendik, değerlendirdik arkadaşlar. Bu tarz hani adam baktınız agresif oynamak istiyor. Yani gözünden anladınız. Şöyle bir tur ping diyelim, geliyoruz diyelim. Hani base'den direkt yürüyebiliriz oraya. Ölmesini istemiyorum. Şuradan yürüyeceğim. Çünkü geri dönecek. Vakti yok. Öldü mü? Ölmedi. Problem değil. Şuraya bir tane pink ward bırakacağım. Talon arkamızdan gelirse diye. Stack kasıyorum. Q stack'i. Bunu kesiyor olmam lazım. Süper. Hemen fırsatı gördük. Adam o lane'i almak isterse flash atacağım. Hemen fırsatı gördük. Değerlendirdik. Bir tane, bir tane plate alacaktım. İzin vermedi adam. T P attı. Ee, buradaki kilit noktadan bahsediyorum şimdi arkadaşlar size. Çoğu jungle bakın ne yapacak burada. Çoğu jungle bunu alacak ve ormanını dönmeye devam edecek. Base timer'lar, yani base atmanız gereken vakitler gerçekten bu oyunda çok değerli. Hani Master ile Challenger arasındaki yeri gerçekten hani bu base timer'ları belirliyor. O yüzden e, bunu aldık ve baktık itemimiz bitiyor. Daha fazla şımarmadık. Hani daha fazla gerçekten hani şımarmadık. Mid, far, mid farmını tutacağım. Grubs'ları var. İki tane plate vermek istemiyorum Sylas'a. Problem olabilir. Normalde Vision almak lazım buraya ama mid'im e, ultisi var diye herhalde Engage at- şey atmak istedi. Yardım etmek istedi takıma. Buraya ping atıyorum. Yürümesini istiyorum. Yürümesi lazım artık. Çok geç bile kaldı. Yürüdüm. Ben de yürüdüm. Ölüyor mu? Bu da öldü. Süper. Ee, karşı bot lane ölü. Direkt Drake alacağım. Hiç beklemiyorum. Bir dakikaya e, Grubstar var. Bot side ormanıma döneceğim. Top'a bir play yapabiliyorsam bakacağım. Sonrasında e, Grubstar almayı düşünüyorum şu anda. Muhtemelen bu ormanımı dönüp kayıcılarımı döneceğim ve Grubstar çıkmış olacak. Hemen top'a bir gank bakıyorum. Çünkü lane'i kötü kalmış ve pink ward'umuzu hala kırmamış adam. Geldik. Hemen bir pasif stackledim.
That's quite big.
Oo, çok kötü oynadık burayı. Hmm, burası my bad ya, çok kötü. Ya normal gördüğünüz üzere laner'ların hepsi kötü. Mesela Lucian ölmüş. Ee, Ornn kötü durumda. Hani Malphite'da fazla yardım ettik adama, öyle denk geldi diyelim. Ultiyi keşke boşa harcamasaydık ya. Üstü bir. Evet. Mekanik hatalar yapmıyorsunuz arkadaşlar siz. Boosted olmuyorsunuz benim gibi. İyi düşünüp iyi oynuyorsunuz. Şimdi bakalım. Karma ne yapıyor? Karma Vision atıyor. Akıllı bıdık. Malphite'ımın yirmi saniyesi var ultisine. Red'imi alacağım. Malphite'ımın ultisiyle oynamak istiyorum bir de. Bir şeyler yap. Atla adamı. Dostum, bir şeyler yap. Zamanımı boşa harcıyorsun. Aha, ne yapıyor ki bu? <clears throat> Boğazım şey oldu. Hmm. Ne yaptı bu? Güzel. Güzel fight. Güzel fight mı hala? Bir vision atılsa keşke. Yapma! Smite atacaktım. Okey. Bot lane'e sen mi gidersin? Sen mid'i pushla. Ben botu pushlamak istiyorum.
Hemen seriden bir tur ormanımı dönüyorum ama Vision almıyoruz. Ha tamam, okey. Vision. Ee, adamlar Drake'de değil. Okey okey okey. Bizim çocuk öldü bir tur. Drake alıyor olabilir mi bu çocuk? Drake alıyor. Yardım lazım. Karma geliyor. Oynayacağım burayı. Gelmiyorlar. Sıkıntı yok. Çok güzel. Lucian bir şeyler yapıyor. Yapamıyor. Yapıyor. Yapamıyor. <laughs> Yapıyor. Yapamıyor. Buraya biraz geri klikleyeceğim. Ne oluyor? Sylas geliyor. Beni de kesebilir Malphite'ın ultisine yer alırsa ama. O yüzden yaklaşmıyorum. Yuumi'nin S yok. Bir tane e, Zhonya almam lazım. Şu anda. Şunu pink dedik. Hmm. Bunu aldık. Takımda herkes çok bir useless ya. Birazcık problem olacak bu şu anda bize. Bir düşünelim ne için oynamak istiyoruz. Objektifleri alamıyoruz çünkü bizim ee, takım yardımcı olmuyor. Karşı A D carry de galiba. Yani bakayım. Smurf değilmiş ama. Ya en azından bir tık daha oynaması gerektiği gibi oynuyor. Int diyorlar şu anda. Burayı değerlendireceğim. Geçemiyorum. Bayağı iyi. Ya buralarda vision'ları yok ama içlerine doğuyor herhalde. Ben üstlerine tıklayınca garip bir şekilde geri tıklıyorlar. Burada vision yok. Hmm, öldük ya burada. Allah seni. Ulti at ya. Aa, Malphite'ın ultisi yok. Malphite neye ulti attın? Oo.
Manası yok ki. Öldü. Ya üf, bariyerine. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamlar T P atmak için oynuyorlar oyunu. İnanılmaz. Yine öldük. Adamlar var ya nasıl nasıl oynuyorlar ya oyunu. Bizimkilere bak bir de. Buna başlasak ne olur? Adamlar belki ejder isterler. Aynen. Bot da var. Bu çok değerli şu anda. İnanılmaz damage'a bak. Şunu bitirin lütfen. Smite. Keşke smite atabilecek vaktim olsaymış ya. Şunlara vurun. Allah belanı versin ya. Hepinize merhaba. Ee, videoyu çok kısa süreliğine durduruyorum. Fight'ı oynarken küçük bir hata yapmışım. Hani bu fight da win fight olabilirdi. Ee, buradaki bir hatayı hemen anlatmak istiyorum. Burada şimdi fight oynuyoruz. Bir tık daha geride beklemem lazım. Her neyse Sylas'ın ultisini yedik. Malphite ultisini. Burada tam olarak Yone'nin ultisi gelirken ulti flash'ı sol aşağı doğru, yani Caitlyn Sylas'a değecek şekilde atmam gerekiyor. Sonrasında da Caitlyn'i full burst'ümle öldürüp Q'ye E atıp hani bütün burst'ümü kullanıp öldürüp Zhonya basmam gerekiyor çok hızlı bir şekilde e, Talon'un kanamasına. Ama burada Yone'nin ultisini yiyorum. E, o yüzden de fight kötü bir şekilde sonlanıyor. E, izlemeye devam edin. Güzel bir maç oldu. İyi seyirler. Ben gidiyorum. Yone beni geri <laughs> götürüyor. Ya kanka.
Öyle ama. Ya bir otosunu öleceğim ki şimdi bu çocuğun. Süper ya. Neş alabiliyoruz mu? Alamayız. Alırız lan. Tamam. Tam map'te tempo ya. Şimdi almak istediğim bir item var bu oyunu kazanmak için. Yone'yi görmüyorum. Geri tıklayacağım. Bilerek mi safe oynuyorlar? Her yeri görüyorlar mı? Ora aradaki farkı anlayamadım. Ona niye attın ki kanka ultini? W spamlıyorum. Ah! Bir şekilde yaşadık.
Mid push'unu alalım biz de. Alabilirsem diye. Aa, adamlar ejderi almamışlar. Geldim geldim. Devam. Ne yapıyor ki bunlar? Mid'e pushlayamıyoruz ya. Bir takım istemiyor mid'e pushlamak. Bak ya. Önde falan tutuyor suyu. Oo. Süper, oyun bitti. Burada bir yerde talon olması lazım da. Güzel, süper. Oyun biter. Ya tapta bir tane hatamı oyun bu kadar zora girdi de. Ee, Yone'ye karşı eğer ultimi istemeseydim e, orada bayağı mekanik hatası yaptık. Bayağıdır da Diana oynamıyorum birazcık da o yüzden. Viego O T P gibi bir şey oldum sayılır. Tabii bunlar bahane. Maçı zor kazandık ya. Hit the Nexus, not the Vlad dedik. Şunu da keselim de. P G G yazdık. E, hasar tablosuna bakalım hemen arkadaşlar. Hasar tablosu da bu şekilde. E, biraz zor bir maçtı çünkü e, nasıl diyeyim? Top lane'imiz ya hero'lar bir tık daha late scale, e, karşı takıma göre hani Yone Sylas bir tık daha erken oyunda bir şeyler yapabiliyorlar. Ve Ornn'umuz hani ulti atmayı vesaire birkaç kere kaçırdı. Malphite istediğim yerlerden hani ulti atamıyor oldu. Olabilir, hani solo queue'da tabii ki olabilecek şeyler. Bir şekilde bir şeyler yaptık, kazandık. Ee, bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda falan filan olmak için ne bileyim abone miyiz? Abone olun, like atın, ne bileyim bir şeyler yapın. Hadi öptüm. Bay bay.